Ölüm kavuşmaktır. Mevlana Hazretleri ifadesiyle ölüm, hatun kişi niyetine uyalım önümüzde hazırda bulunan imama. Merhamet eyle, rahmetinle, şefkatinle muamele eyle.
Hedef Halk Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Gazeteci Yener Cabbar ile Soner Cabbar'ın annesi Semire Cabbar vefat etti.
Anne de anne de anne ben ona anne. Annem benim bir tane annem başka.
Acılı günlerinde Yener Cabbar ve Soner Cabbar'ı sevenleri yalnız bırakmadı.
Sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Vefat eden Semire Cabbar, bugün Derecik Mezarlığı'nda kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Nasıl bilirsiniz? Ve yine nasıl bilirsiniz? Ve keza nasıl bilirsiniz? İyi bir Müslüman muvahhidi olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Dört tekbirli cenaze namazını kılmaya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve
Cenazede basın camiasından çok sayıda isim yer alırken protokolden de katılım oldukça fazlaydı. Annelerini toprağa veren gazeteci Yener Cabbar ile Soner Cabbar gözyaşlarını tutamadı.
Şöyle dönelim arkadaşlar. Başucu gelecek şekilde. Az geri alalım. Arkaya.